Merhaba sevgili dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün kısaca bir yeni doktrinlere bakacağız. Yeni doktrinlerde durum ne? Ee, bildiğiniz gibi mor doktrinler geldi. Savaş aleminden alınabiliyor. Arkadaşlar bu benim beklediğim şekilde gelmedi. Yani düşündüğüm şekilde gelmedi. Beklediğim derken kısaca bahsetmek gerekirse. Ben şöyle bekliyordum. Biz doktrinlerimizin e, sayısına göre birleştirerek daha üst kaliteye geçirebileceğiz e, diye umuyordum. O şekilde olmamış anladığım kadarıyla. Sadece savaş aleminden X'e bastığımız zaman buraya e, şu kısma mesela yayın gazabı demiş. Buraya mor doktrinde artık savaş aleminden çıkabiliyor. E, buraya bir birleştirme gibi bir şey gelmemiş. Yani örnek veriyorum. beş tane e, yaygın doktrinden birleştirip beş, e, bir tane seyrek doktrin elde etme gibi bir şey olmamış. Öyle olsa daha mantıklı olurdu. En azından iki bin levelle iki yüz levelin bir farkı olurdu oyunda. E, oyuna emek verenin ufak bir e, orada şey olurdu ve bu yine pay to win olmazdı. Sadece daha fazla oynayarak daha fazla içeriye eriş, erişilmiş olurdu. Ama direkt savaş alemine koymayı tercih etmişler. Bende de bir doksan civarı makale var. Ee, bu arada arkadaşlar bu e, Mor Doktrin'in gelme olayı üçüncü sezondan sonra mı dördüncü sezondan üç ya da dördüncü sezonda filan ortaya çıkmış. O zamanlar Çin serverına eklenmiş. Daha sonrasında buraya da eklenecek diye söylentiler yayılmış. Söylentiler yayıldıktan sonra çok uzun süredir oynayan arkadaşlar zaten bu makaleden ellerinde beş yüz, altı yüz, yedi yüz adet mevcut. Zaten o zamandan beri biriktiriyorlar. E bu da oyun içinde ne oluyor haliyle? Belli bir süre sonra yani illa gelecek mantığıyla onları şu an daha da öne geçirmiş oluyor. Dediğim gibi doktrinlerimizi birleştirebilerek e, atlatabilseydik kalitesini en azından yani biraz da zorlaştırabilirlerdi. Mesela on tane yaygından bir tane seyrek, on tane seyrekten bir tane ender, on tane enderden bir tane mor doktrin yani alabilseydik bayağı zor olurdu ve iki bin levellerin bile sadece üç beş tane mor doktrini çıkartabilirlerdi diye düşünüyorum. Yani e, aklıma böyle şeyler geliyor ama savaş alemine eklemişler. Biz de birkaç tane açalım bakalım şans durumu ne? Çıkartabiliyor muyuz? Bugün de menzilli veriyormuş. Menzilliyi severiz abi. Böyle güzel. Evet, bayağı şans olayı güzel. <laughs> Epik kurmalı yay doktrini beş verdi. Neymiş bu? Atış başına çifte atış açılır. Atış başına iki ok fırlatır. sekiz saniye sürer. Odaklı atış. Hmm. Yani bir skill veriyor. Onu açtığım zaman bekleme süresi altmış saniye. sekiz saniye sürüyor kullanması. Aynı ateşli okçu gibi düşünün. Atıyorsunuz, ateşle atıyor.
Ee, iki tane ok atıyor sekiz saniye boyunca. Yani daha da bir manyak hal alıyor. Yani Paviz için on numara beş yıldız bir doktrin diye düşünüyorum. Ve açmaya devam ediyorum abi. Mavileri falan hiç bakmaya gerek yok. Seri seri açalım. Ee, bizim derdimiz mor gelmesi. Yani ilk de mor gelmesi iyiydi tabi ama e, o kadar çok mor çıkacağını ben düşünmüyorum. Tabi şansı düşük olmuştur. Sadece derken bir mor daha attı. Epic Arkübüz doktrini vermiş. Ee, ne vermiş? Kesici elli, delici elli, ezici elli, sağlık yüz. Örnek veriyorum. Ters yollar zaten çok tank. Bir de bunu taktığınız zaman gerçekten çok iyi iş yapabilir. Ee, yani bu tarz mor doktrin olması güzel ama dediğim gibi birleştirilerek gidilseydi iki yüz level ile iki bin levelin bir farkı olurdu diye düşünüyorum. Açmaya devam ediyorum. Zaten ben biliyorsunuz menzilli ünitleri bayağı seviyorum. Hoşuma gidiyor. O yüzden menzilli ünitlerde bu makaleleri kullanmak benim için daha iyi olacaktır. Şöyle açmaya devam edelim. Şu an bir yirmi tane falan kullandım. iki tane çıktı ve üçüncü de çıktı. Keskin nişancı doktrini. Ağır kalkanlı birimlere mızraklılar ve paviz kurmalı yaylar verilen hasarı üç yüz elli arttırır. Ağır kalkanlı birimlere verilen hasarı üç yüz elli arttırır. Ya bu bayağı iyi aslında yani. Gayet iyi yani. Ee, hangi okçu? Okçu ateşli silahlı piyade. Namkanlara falan takılıyorsa mesela biliyorsunuz e, İmparatorluk okçuları çok güzel kalkan deliyor. Skillini açtığınız zaman. Ama hasarı düşüyor ve kanaması yok falan. Hani böyle o yüzden genellikle fiyat performans açısından ne yapıyoruz? Siege'lerde Namkan kullanıyoruz. E biz de ne yaparız mesela? Bunu Namkan'a takarız. Hem Namkan da bir nevi bir, bizim için bir imparatorluk okçusuna dönüşebilir ki Namkan'a takılıyordur. Gayet güzel bir doktrin. Bayağı O P bir doktrin hatta. Ki biliyorsunuz zaten paylaşımlı birim X P olduğundan dolayı, bu sezon geldiğinden dolayı zaten full artı full ünitleri kullanmaya çalışıyoruz. Tam verim alabilmek için diye hemen şöyle bilgi vereyim. Yani yirmi makalede üç tane çıkardık gibi. Aslında çıkma oranı gayet tatlı. Çeşitli doktrinler yapılmış. Yani tek düze mesela bunların, örnek veriyorum burada delici yetmiş beş hemen böyle doksan yüz yirmi gibi yapılmamış da biraz ofansif defansif kullanılabilecek şekilde üretilmiş. Böyle iki tane mavi de çıkabiliyor. Güzel. Gayet iyi. Öyle açmaya devam edelim. Bakalım. Bir tane daha bir doktrinimiz var. Epik okçuluk doktrini silah menzilini beş metre arttırır diyor. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi ünitlerin içine girdiğiniz zaman orada menzili yazıyor. yüz seksen falan filan gibisinden. Mesela Namkan'ı yanlış hatırlamıyorsam yüz seksen menzili var. Ama bu yüz seksen menzili yüz seksen metre mi yoksa yüz seksen birim mi?
Yani beş metre oyun içinde kaç birim ifade ediyor? Oradaki şey birim mi onu bilmiyorum. Yani bu beş metre belki çok uzun bir aralık olabilir. Yani beş metre belki e, o Namka'nın yüz sekseninin belki yirmisini kapsıyordur, otuzunu kapsıyordur ve bayağı bir menzil arttırabilir ve bayağı öne geçirebilir bu sayede. E, iş yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. Bunları bir test edip ufak tefek bakmak lazım. Vurduğu menzillere, mesafelere. Onu da e, bir gün bir arkadaşlarla falan girdiğimiz zaman bunları artık e, okçulara takarız. Hangi mesafeden vuruyor, hangi mesafeden vurmuyor ölçebiliriz. Yayınlarda falan zaten denk geldikçe bakarız yani bunlara. Yani beş metre oyun içinde ne kadar e, bir kısmı e, arttırır, ifade eder onu bilemiyorum. Test edip görmek lazım. Belki de çok fazla fark edebilir yani aşırı fark edebilir. Dediğim gibi o yüz seksen birimse, yüz seksen metre değil de Namka'nın menzili yüz seksen birimse, bu da mesela bir metre beş birime denk geliyor diyelim. O zaman yirmi beş birim arttırıyor. Karşıdaki okçu birimler e, mesela sizin okçu birimleriniz menziline girer girmez ateş edeceği için onların daha da fazla yaklaşması gerekecek. Yaklaşırken direkt ölecek zaten. Önünde kalkanlı birim yoksa. Diyelim bu da güzel yani bir test edip bakılması lazım. Nasıl bir doktrin olduğuna. Şöyle bakmaya devam edelim. Bakmaya devam edelim. Tabii bizim bu konuştuğumuz her şey kuşatmalar için. Yani tabii ki şeylerde, bölge savaşlarında kullanacak doktrinler bunların hiçbirisi değil tabii. Bunların hiçbirini kullanmazsınız. Yani bu şeyi kullanırsınız. Bak pavize çıkan doktrinleri çok güzel bölge savaşında kullanılabilir. Ee, çok fazla iş yapabilir yani. E, çünkü gördüğüm, ha, yine aynı doktrinden çıktı. Bir beş metremiz daha var. Güzel. Açmaya devam ediyoruz. Bu makaleyi bitireceğim büyük ihtimal. Yani başka bir gün beklemeyi çok düşünmüyorum. Yani böyle menzilli de harcayalım gitsin. Daha sonra piyadede de harcarız. Bir ara yine biriktiririz. Zaten artık mor geldi. Piyade de harcarız. Bir de şöyle bir şey var abi. Yani yarın bir gün sarıyı da buraya koyarlarsa bu işin cılgı çıkar, hiçbir işe de yaramaz. Yani o zaman makalesini bekleyen adam daha karlı, beklemeyen adam daha karsız gibi bir şey oluyor. Ve yeni bir e, doktrin daha bulduk. Epik Okçuluk doktrini beş demiş. Her vuruşta birimin temel delici hasarının yüzde altmış beş kadarı hasar veren ok yağmuru açılır. Hmm. Her vuruşta birimin temel delici hasarının yüzde altmış beş kadarı hasar veren ok yağmuru. Bu belli bir sürede kullanılabilir bir skill olsaydı altında mesela altmış saniyede bir kullanılabilir diye yazardı. Büyük ihtimal biz ok, okçularla mesela bir alan seçiyoruz. İşte diyoruz ki e, İmparatorluğu okçularına örnek veriyorum. İşte bu alana saldırın gibisinden bire basıp alan seçiyoruz ya. Bu da mesela üçe gelir. üçe seçeriz, yine alan seçeriz ama onun temel delici hasarını arttırır. Ve bu sürekli bir şeyse gayet güzel bir şey. Yani bir yerine üç kullanılır. Bunda bir skill gibi kullanılır. E, iş yapar. Sağlık doktrini takacağınıza bunu takarsınız mesela İmparatorluk okçularına.
Daha da bir delici hasar vereceği için siege'lerde falan çok güzel e, kapı eritir diye düşünüyorum. O şekilde işe yarayabilir. Ve seri seri açalım. Seri seri açalım. Zaten otuz beş tane doktrinimiz kalmış. Bunları biliyoruz. Bizde mevcut. Yani daha efektif yapabilirlerdi yani. Daha gerçekten daha efektif yapabilirlerdi. Epik kurmalı yay doktrinin atış isabeti yüzde yirmi. Çok güzel bir doktrin. Çok aşırı güzel bir doktrin. Bu doktrinlerle Paviz gerçekten çok bozuk hallere çıkabilir. Yani test edip bakmak lazım. Şu mor doktrinlerle donatılan bir Paviz'in ne hale geleceğini cidden düşünmek bile istemiyorum ki zaten e, güzel bir ünit. Çok manyak deli bir hale gelebilir diye düşünüyorum ve açmaya devam ediyorum. Hatta şimdiden çoktan açıp kullananlar, ekmeğini yiyenler vardır. Biz daha test etmedik. İş güç dolayısıyla. Bu aralar biraz yoğunum. Çok fazla yönelemiyorum. Ha, bir de ha, bunu hatırlıyorum. Aynen Arkebüz doktrini. Çok güzel bir Tersiyo doktrini olabilir tahminim. Olur hatta. Niye olmasın? Kesinlikle takılır. Can takacağınıza bunu takın mesela. ellişer tane kalkan veriyor çünkü. on beş tane kaldı. Hop. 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 Hoppa. Bir tane daha geldi. Epik kurmalı yay. Oo, bu ne olmuş abi? Bu, yani gerçekten Paviz'e çalışıyoruz bugün. Delici hasarı elli arttırır. Delici silahla zırh aşımını iki yüz arttırır. Ya çok. Abi size bir şey diyeyim mi? Ufak ufak böyle hafiften bir Tersio'yu uçurmuşlar. Sanki böyle Tersio diyorum. Paviz'i uçurmuşlar. Sanki böyle bir Simaki yiğitleri bir sağdan bir kaldır dercesine ama ben tabii e, <clears throat> kalkanlı birimlere gelen doktrinlere de biz bakmadık. Belki onlar da çok bozuk. Onlar belki bunların önüne geçecek. Ama sonuçta zırh aşımı falan gibi şeyler çok önemli. Bunlar geldiği zaman artık zırh falan da tanımıyor. Direkt delme olayı giriyor işin içine. İmparatorluk olayı giriyor. O yüzden daha da bozuk olabilir diyorum ve açmaya şakır şukur devam ediyorum. Son beş makalemiz kaldı. Bunları da harcayalım. Daha sonrasında cıkalım. Keyfimize bakalım diyoruz. Son do-, son makalede bir tane daha atış isabeti yüzde yirmi aldık. Bu da gayet iyi. Evet arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi doksan civarı bir makale harcadık. Yani yanlış hatırlamıyorsam bayağı bir mor geldi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. doksan tane makaleden on tane mor doktrin elde etmişiz. Bu şekilde çıkma olasılığı gayet tatlı gibi. Yani on on beş, e, makalede bir çıkması gayet iyi gibi yani. Güzel bir oran diye düşünüyorum. E, umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Yeni mor doktrinlerimiz, mor doktrinlerimiz hayırlı uğurlu olsun diyelim ve bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.